Crypto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Hamster Kombat adlı Telegram botundan, tıklama botundan sizlere bahsedeceğiz. Son dönemlerde oldukça popüler bir hale geldi. Popüler bir hal aldı bu Telegram botları. Özellikle Notcoin'den sonra insanlar Telegram botlarına yöneldi dostlar. Sağlam bir hype yaşanmakta şu anda. Bu bot da Notcoin gibi dostlar. Sadece tek yapmanız gereken ekrana tıklamak, görmüş olduğunuz gibi belirli leveller, seviyeler bulunmakta. Buradan boost kısmından isterseniz multitap'ınızı, enerji limitinizi arttırabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmında link bulunmakta dostlar. Eğer hala giriş yapmadıysanız linkten giriş yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken ekrana tıklamak. Bakın benim şu anda otuz bir adet referansım bulunmakta ve en tepedeki arkadaşımız kırk üç milyon token biriktirmiş. Lakin bunun bir önemi yok dostlar. O arkadaş umarım beni buradan izliyordur. Şu anda ortada artmakta olan coin'in bir önemi yok dostlar. Hamster Kombat ekibi Telegram'dan bir açıklama yaptı. Sık sık da saat başı kar üzerinden token dağıtacaklarını belirttiler. Yani bu ortada artan token'ın bir önemi yok dostlar. İsterse bura yüz milyon veya bir milyar olsun, hiçbir önemi yok. Tek yapmanız gereken burada mine kısmı bulunmakta. Buraya giriyoruz ve buradaki kartlardan saat başı karımızı arttırıyoruz dostlar. Benim şu anda görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz doksan iki bin civarında. Bunu da şöyle yapacakları söylenmekte. Binde bir dağıtılacağı söylenmekte dostlar. Yani benim şu anda sekiz yüz doksan iki bin adet olarak görünmekte. Bunun binde biri sekiz yüz doksan iki adete tekabül etmekte. Yakın zamanda KuCoin ve Gate nokta io'da ön satışa sunuldu. sıfır nokta otuz beş ve sıfır nokta sıfır sıfır birleri gördü dostlar. Yani ne olacağı listelenmeden kesinlikle tahmin edilemez. Belki listelendikten sonra beş dolar kazanacağız. Belki yüz dolar, iki yüz dolar kazanacağız. Veya hiç para da kazanamayabiliriz. Tabii ki bu da ihtimaller içerisinde dostlar. Lakin gerçekten güzel bir proje ve şahsen ben güzel bir kazanç bırakacağını düşünmekteyim. yüz dolar, iki yüz dolar belki üzeri bir kazanç bırakacağını düşünmekteyim. Temmuz'da listeleneceği söylenmekte dostlar. Burada kazan butonu bulunmakta, çeşitli görevler bulunmakta. Buraya girip her gün günlük ödülümüzü alıyoruz. Ayrıyeten şurada da görmüş olduğunuz gibi günlük combo beş milyon adet size token vermekte. Her dokunuş başına kazanca üç kere tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi burada da günlük şifreye bir milyon coin vermekte dostlar. Yani günlük size altı milyon coin vermekte. Bunu direkt mine'a yatırın.
Saat başı karınızı arttırmayı unutmayın. Ayrıca airdrop kısmına tıklıyoruz ve buradan ton cüzdanınızı bağlamayı kesinlikle unutmayın dostlar. İhmal etmeyin. Hamster coinleri sizin ton cüzdanınıza yollayacak ve oradan listelenen borsaya aktarıp satabileceksiniz dostlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken ekrana tıklamak. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Saat başı karı arttırmayı unutmayın. Hamster Kombat ekibi sürekli saat başı karın önemini açıklamakta. Büyük ihtimal saat başı kâra göre dağıtım gerçekleşecek. Temmuz ayında da listeleneceği söylenmekte. Bakalım bekleyip göreceğiz. Temmuz'a kadar ben saat başı karı bir milyon üzerine muhakkak çıkaracağımı düşünmekteyim. Yani bu da demek oluyor ki bana bin adet verecekler dostlar. bin adetin sıfır nokta ondan listelendiğini düşünürsek yüz dolar gibi bir para yapmakta. Tabii ki bu tamamen tahmin dostlar. sıfır nokta on vesaire sıfır nokta sıfır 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 birden bile listelenebilir. Bakalım bekleyip göreceğiz. Ama Notcoin gibi güzel bir kazanç vermesi muhtemel. Özellikle Hamster Kombat ve TapSwap'tan ümitliyim dostlar. Bir de Blum'dan tabii ki. Bakalım bekleyip göreceğiz. Videonun açıklama kısmında linkler bulunmakta. Ayrıyeten Telegram grubumuza katılarak da önemli haberlerden anında haberdar olabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.